Şimdi Barış Yayınları'ndan orta e, bir soru. Orta testlerinden yani. E, orta zorluklu testleri var onlardan. Hemen yazayım Barış Yayınları'ndan. Barış Yayınları. Şimdi soru şöyle. E, F ikiyi alamıyormuş bu fonksiyon. Çünkü realden F ikiyi çıkarmış. E, ve F ikinin de görüntüsü demek ki M'ymiş ki. E, M'yi alamadığı için M görüntüsünü de alamamış burada. E, burada şöyle bir yorum var. Şimdi F iki değerimiz burada on dört artı A bölü e, iki verdiğimizde iki A eksi dört sekiz eksi iki A. Bu F iki değeri olacak bizim için. Ve paydayı da sıfır yapıyormuş demek ki ki e, alamasın. Yoksa başka türlü alamama durumu yok. Kareköklü ifade falan da yok. Demek ki bu fonksiyon e, F iki değerin x yerine F iki yazdığımızda bu e, şeyi sıfırlıyor. O zaman dört bölü a eksi iki de F şeye eşit olmuş oldu. E, hemen bunları hızlıca çarparsak çok zaman kaybetmeden. Bu arada F sıfırın alabileceği değerler toplamı soruyor. Yani a bölü dördün alabileceği değerler toplamı soruyor. Demek ki bir tane A bir diye kök olsun. Bir tane A iki diye kök olsun. Bunların kökler toplamını soruyor. Yani A bir artı A iki bölü dördü bulacağız. Yani kökler toplamını dörde böleceğiz. E, yapalım hemen. A eksi iki çarpı on dört artı A. Kafadan çarpabilir miyiz? A kare. E, on dört A. on iki A geldi. E, eksi yirmi sekiz eşittir. E, otuz iki eksi sekiz A. A kare artı yirmi A ki bu benim için yeterli ama şunu da yazayım hadi. kırk, altmış. E, buradan kökler toplamı A bir artı A iki eksi yirmi geldi. Eksi yirmiyi de dörde bölersek cevabımızı eksi beş olarak bulmuş oluruz. E, orta soru dediğim gibi. Karşımıza çıkarsa e, şey yapalım. Dediğim gibi buradaki M değerimiz zaten F ikinin görüntüsü olacak. Böyle bir soru da sorulabilir belki. Onu da söyleyeyim. Ee, başka konuşabileceğimiz mesela burada şöyle bir soru olabilirdi. E, tanım kümesinden bir şey daha çıkardı. Bunun tersinin de e, şey olacağını, tersinin pratik yöntemini de söyleyeyim. Eksi a eksi iki x artı dört ya burada. yedi x artı a. Şu x ile bunun yerini, bununla da bunun yerini değiştirerek tersini almış oluruz bu fonksiyonu. Mesela burada a eksi ax e, artı e, dört eksi yedi olmuş olur. Bunun tersi böyle alınır. İşte bunda eksi dört x e, artı a artı eksi iki diye de söyleyebiliriz. Bu da tersinin alınış şekli. Bir değer daha olsaydı mesela o da eksi ax eşittir yedi. X eşittir eksi yedi bölü a'da tanımsızlık yapıyormuş mesela. Öyle de e, <laughs> şeyler çıkabilir yani.